Rakama mal oldu o zaman. Bu, evet. Çadır bu oldu. Çünkü yüzlü rakamlar da o zaman.
Ha, evet. Bugün başlamışlar zaten, değil mi?
Bugün başladılar başkanım.
Bugün aldılar, bugün başladılar.
Sabah bir kamyon aldılar. Yeri belli zaten, fark etmişsinizdir.
Evet.
Şöyle. Burası vatandaşların kullandığı tuvalet başkanım. Eski lojman binamız. Burayı açıyoruz. Kullanıyorlar. Gelmiyorlar.
Yanındaki hayvanlar da var burada.
Kantarımız da var burada. Orada ne çektik? Vatandaş burada gözüyle görüyor. Yani gizli saklı hiçbir şey yok.
Evet.
Selamünaleyküm başkanım, hoş geldin, şeref verdin.
Aleykümselam. Hoş bulduk. Sağ ol.
İyisin.
İyiyim. Sen nasılsın?
Allah razı olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Ben akşam geldim, Ağrı'dan geldim, aşağı toplar ben geldim.
Öyle mi? He.
Bu da benim oğullarımdır.
Mal getirdiniz, öyle mi?
Evet, mal da getirdik, o da getirdi.
Allah kurban nasip etsin.
Amin. Amin.
Hayırlı müşteri.
Allah razı olsun.
Oraya kapalı.
Buraya açık yerimiz. Orada açık arkadaşlar kendileri çardak kurarak yapıyorlar.
Kendileri çardak kuruyor başkanım. He? He.
Yani belediye çalışmalarından memnunuz.
Sağ ol. Yani biz de hem mezbahayı hem hayvan pazarımızı görelim dedik. İyi.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz başkanım.
Sağ ol. Kurban Bayramı öncesi mezbahamızı ziyaret ettik, denetledik. Kurban Bayramı'nı hazır hale getirdik mezbahamızı da. Hijyen yönüyle, <clears throat> kesim için görevlilerimiz yönüyle eksiksiz hizmete hazır hale getirmiş bulunuyoruz mezbahamızı da. Burası da hayvan pazarımız. Kurbanlıkların satışının yapıldığı, yapılacağı pazarımız. Düzenli olarak zaten her hafta hayvan pazarı olarak hizmet veren açık bir pazar yerimiz. Burada da gerekli düzenlemeleri, temizliği dahil olmak üzere Kurban Bayramı'nı hazır hale getirdik. Arkamızda gördüğünüz bu şu anda hayvanların da bağlı olduğu alanı kapalı hale getirdik. Diğer padokları da önümüzdeki günlerde kapatmayı düşünüyoruz. Kurban Bayramı'nın şimdiden halkımıza, ülkemize, İslam alemine hayırlı olmasını diliyorum. Bu hizmetlerimizi de eksiksiz hem mezbahamızda hem hayvan pazarımızda yerine getirmek üzere bütün hazırlıklarımızı yaptık. Aydın merkezde 30'a yakın Hayvan kesim yerleri hazırlığımız var. Onunla ilgili arkadaşlarımız sehpaları, işte kesim yerlerini hazırlamaktalar. İnşallah sorunsuz, sıkıntısız bu Kurban Bayramı'nda da vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamış oluruz.